Vah canım, nasıl vurdu sana?
Büyüğümüz dedik, el kaldırmadık. Elmalar güzel mi?
<laughs>
Ben aldım sana.
Teşekkür ederim. Bu iş böyle devam edemez Selim.
Hı?
Kaçalım.
Allah! Sonunda anladın.
Ah, yandı.
Kimse yok mu oğlum Davut?
Maç varmış galiba.
Var bu işte bir numara. Gene canavar mı kovalıyorlar yoksa? Söyle. Öyle değil mi? Dediğim gibi değil mi? Dediğim gibi değil mi söyle. Hı. Ne bok yerlerse yesinler. Vay be. Zeynep! Zeynep! İçeride misin kız?
Dur, yeme onu.
Ah!
Canavar geldi, davranın kahramanlar!
<laughs> Yapamadın. <laughs> Olmadı.
Ha?
Abi!
Seni namussuz ırz düşmanı seni!
Bir dakika, bir dakika.
Gel ulan buraya! Ne geziyorsun lan burada?
Abi! Abi yapma ne olur! Abi!
Çekil lan! Kaçma! Gel buraya!
Boru sesini duydunuz mu? Boru sesini duydum!
Bizimkiler canavarı yakaladılar galiba.
Eyvah! Canavar geldi! Kaçalım usta!
Geliyorum arkadaşlar, bekleyin, geldim, geldim, geldim! Canavar geldi arkadaşlar! Artık savaş zamanıdır! Hücum!
Nerede peki canavar?
Anne!
Hülya Hanım, duydun mu? Canavar geldi!
Rahimi nerede?
Kaçma!
Allah! Seyfi abi! Seyfi abi! Canavar Aysel ablanın başına saksı attı!
Allah yardım edin!
Ay ay durun! Ay durun! Ay!
Buraya! Gel buraya! Kaçma! Ulan senin!
Hepimiz tamam mıyız?
Şükrü Bey gelmedi. Boru da çalmıyor.
Şehidimizi verdik arkadaşlar! Ölen olur! Kalan salar bizimdir! Bizimdir!
Canavar da başımıza dert oldu.
Halim abi canavarı yakalar mutlaka.
Ulan ırz düşmanı gene!
Halim abi tam da canavarı kovalıyor!
Allah, canavar rahiplere saldırdı! Vurun namussuzu!
Kaçma lan! Kaçma!
Kaçmıyorum lan! Canavar benim! Ne yapacaksan yap!
O zaman gel buraya!
Olmaz! Orası tehlikeli. Düşer bir tarafımızı kırarız. Gel aşağı!
Siz de koşun!
Ay, koş!